yirmi sekiz Şubat'ı yaşayan kadınlar bile şu andaki gençlikten de şikayetçi.
Gençlikten şikayetçi. <laughs> Evet.
Neden şikayetçiler? yirmi sekiz Şubat'ı yaşarken, başörtüsü eylemleri yapılırken onların anneleri de onlara karşıydı. Çıkıp eylem yapmayın diyorlardı ama onlar çıkıp inandıkları, devlete karşı gelinmez ama onlar inandıkları şeyi yaptılar ve çıktılar, eylem yaptılar ve başarılı da oldular.
Devlete karşı gelinmez diyorlardı. <laughs> Evet.
Şimdi geldikleri yerde mesela pek çoğu üniversiteden atılmıştı, devlet kurumlarından, memurluktan atılmıştı ve geri döndüler. Pek çoğu da şu anda devlet kademelerinde çalışıyor. Şimdi onlar şunu diyorlar: ya bu gençler yani anlamıyorlar. İşte bize haksızlık yapılmıştı. E, e şimdi bize yine haksızlık yapılıyor. Nasıl yapılıyor size haksızlık? Bir arkadaş konuşuyordu, şahit oldum. Konuşmasına şahit oldum. Bürokraside bir arkadaş bu. Kızı bir özel üniversiteyi kazanmış. Okula TOGG'la anne beni getirme demiş. Niye? Çünkü TOGG'dan indiğimi görürlerse sen yandaşsın derler bana. Ve argümanı şu arkadaşın, bize hala ayrımcılık yapıyorlar. TOGG'umla kız, kızımı üniversiteye götüremiyorum. Ama şu soruyu sormuyor. Hani neden insanlar TOGG kullanan insanlara karşı bu önyargıyla bakıyorlar?